18. Ankara Uluslararası Film Festivali devam ediyor. Biz de söz verdiğimiz gibi Ankara'ya uzanıyor. Festivalin açılış gecesinden başlayarak sizler için edindiğimiz izlenimleri ve küçük söyleşileri ekranlarınıza getiriyoruz.
Yarın kapanışı yapılacak olan 18. Limak Ankara Film Festivali 12 Nisan'da başladı. Festival konuklarını İstanbul'dan Ankara'ya taşıyan festival treni, konuklarıyla birlikte Haydarpaşa'dan Ankara'ya doğru yola çıktı. Tren Ankara'ya vardığında ise bando gösterisiyle ve Ankaralıların alkışları eşliğinde karşılandı. Kadir İnanır, Fatma Girik, Aytaç Arman, Rutkay Aziz, Nur Sürer, Şemsi İnkaya, Ruhi Sarı, Toprak Sergen ve Engin Şenkan gibi sinema dünyasından çok sayıda ünlü ismin katıldığı açılış gecesi, Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Farabi Salonu'nda gerçekleştirilen kokteylle başladı. Sunuculuğunu Elif Dağdeviren ve Tamer Karadağlı'nın yaptığı gece, Festival Başkanı Profesör Doktor Oğuz Onaran'ın yaptığı açılış konuşmasıyla başladı.
Rahmetli Mahmut Tali Öngören'i kastederek, bu çılgın adam bir gün bize geldi, Ankara'da festival yapacağız dedi. Biz inanmadık, güldük ama işte oldu, yapıldı demiştir.
Festivalin gerçekleşmesinde büyük katkıları olan sponsorlara anı heykelciğinin dağıtıldığı törende, enstrümanları kendi sesleri olan Vokaliz grubu da geceye renk kattı. Açılış gecesi festival onur ödülleri de sahiplerini buldu. Sanat Çınarı ödülüne layık görülen yazar Erhan Bener, ödülünü geçen yıl bu ödüle layık görülen ressam Cemil Eren'in elinden alırken, Aziz Nesin Emek Ödülü'ne layık bulunan Fatma Girik de ödülünü Kadir İnanır'ın elinden aldı.
Kitle İletişim Ödülü Antalya Altın Portakal Film Festivali'ne layık görüldü. Ödül, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel'e, TRT Genel Müdür Yardımcısı Muhsin Mete tarafından sunuldu.
I wasn't sure if I was supposed to walk up or not, sorry. I just want to say thank you to the Ankara Film Festival. It's a real honor.
Geceye en iyi kısa film Oscar'ını alan Ari Sandel de katıldı. Festival komitesi tarafından bir teşekkür plaketi sunulan yönetmen Sandel, festivale davet edilmekten onur duyduğunu belirten kısa bir konuşma yaptı. Sandel'in Oscar ödüllü kısa filmi Batı Şeria Hikayesi'nin gösterimiyle açılış töreni sona erdi. Açılışın hemen ertesi günü, gönül verdiği sinemaya yarım asırdır hizmet eden Fatma Girik, Burçak Evren'in imzasını taşıyan iki ünlü kadın, Fatma Girik adını taşıyan, sanat hayatının ve neredeyse tüm filmlerin anlatıldığı kitabın imza günü için sevenleriyle buluştu.
50. senem sinemada. Bestekarın söylediği gibi nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım diyor. Nasıl geçti o güzelim yıllarım demeyeceğim. Acısıyla tatlısıyla bana ait ve çok güzel geçti. Sinemada çok güzel şeyler yaptım. Sinemaya çok emek verdim. Ama o da bana karşılığını verdi.
Yonca'dan birisi Fatma Girik. Fatma Girik'in kitabı niçin deyince hepsi Türk sinemasının belli bir puzzle'ının bir parçası. Hepsi ayrı bir değerde, hepsi ayrı bir kimliğe ve kişiliğe sahip. Fatma Girik de bu dört yapraklı yoncanın en önemli yerlerinden birisi. Farklar deyince her oyuncunun, her starın kendine göre özgü bir farkı var. Fatma Girik daha çok kıstırılmış, çaresizlik içinde olan kırsal kesim kadını canlandırıyor ve bu canlandırmada da tek farklılığı kaderine ya da yazgısına teslim olan değil, aksine bunu zorlayan, bunun üstesinden gelen bir kimliği canlandırıyor. Belki de erkek Fatma deyimi buradan kaynaklanıyor. Bu çalışma Fatma Girik'in yarım asırlık, yani 50 yıllık serüvenini anlatan bir çalışma. Tabii ki tam bir çalışma değil, çünkü bir starın yaşamına girmek, onun 50 yıllık bir serüvenini anlatmak pek kolay bir iş değil.
Ay! Özür dilerim.
Limak 18. Ankara Uluslararası Film Festivali boyunca toplam 249 film gösterildi. Bu sene birçok yeniliğin yaşandığı festivali, festival koordinatörü Zeynep Ünal Esenli'den dinleyelim.
Festival bu yıl çok renkli geçiyor. Çok iyi bir programla izleyicilerin karşısındayız. Programdan örnek vermek gerekirse Fellini her sene Ankara Film Festivali bir yönetmene yer veriyor programında. İtalyan yönetmen Fellini'nin filmleri var. Her yıl yapılan yarışmalar var. Ulusal Uzun Film Yarışması, kısa ve belgesel film yarışmaları. Bu sene rekor katılımlar var yarışmalara. Uzun filmde 18 film yarışıyor. Jürinin işi oldukça zor. Kısa ve belgesel film yarışmaları da oldukça renkli ve çok fazla sayıda film yarışıyor. En çok izleyici çeken ve en önemli bölümlerinden bir tanesi Cehennemin İçinden Dünya Savaşıyor bölümü. Bu bölümde savaşla ilgili, savaş karşıtı filmlere yer veriyoruz. Ve gene bu bölümün bir paneli gerçekleştirilecek. Panelin konuşmacıları bir savaş bölümünün içinde yer alan bir yönetmen Muhammed Bakri, gene savaş bölümünde filmi olan Osman Okkan, Haluk Gerger ve panel yöneticisi olarak Nürnberg Türkiye-Almanya Film Festivali Başkanı Adil Kaya yer alacak. Bir başka panelimiz gene Beyaz Perde'de Notalar adını taşıyordu ve sinema ve müzik nasıl birleşiyor? Konukları Cahit Berkay, Cengiz Onural, Baba Zula'dan tanıdığımız Murat Ertel ve Murat Meriç'ti. Oldukça renkli geçti bu paneller. Türkiye ve Güney Kore diplomatik ilişkilerinin 50. yılı bu sene. Bunu kutladığımız bir bölüm ve Güney Kore sineması ile ilgili çok önemli filmler yer alıyor festivalde.
Festival filmleri 10 gün boyunca Kızılay Ankara Büyülü Fener sinemalarında gösterildi.